Bugün sizlerle çıtır çıtır ve ballı hardal soslu fırında patates yapıyoruz. Tencereye suyu koyup kaynamaya bırakıyoruz. Yıkadığımız patatesleri soyduktan sonra 2-3 parmaklık parçalara bölüyoruz. Kaynayan suya önce tuz ve ardından karbonatı ekliyoruz. Patatesleri suya koyup yaklaşık 10 dakika çatal batacak yumuşaklığa gelene kadar haşlıyoruz. Bu sırada ballı hardal sos için bal, sirke ve zeytinyağını karıştırıyoruz. Bu karışıma hardal, mayonez ve karabiberi de ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sosumuzu bir kaba alıp haşlanan patatesleri süzüyoruz. Sarımsak ve biberiyeyi ince ince kıyıyoruz. 3 yemek kaşığı bitkisel yağ koyduğumuz tavada sarımsak ve biberiyeyi çok az kavuruyoruz. Kırmızı toz biber ve kekik ekliyoruz ve süzüyoruz. Tencereye yağ gezdirip patatesleri yayıyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Süzdüğümüz yağı da üzerlerine gezdirip iyice karıştırıyoruz. Önceden 230 dereceye ısıttığımız fırında 20 dakika pişiriyoruz. 20 dakika sonra çıkarıp ters düz ettikten sonra 20 dakika daha pişiriyoruz. İstediğiniz çıtırlığa göre 15 ila 20 dakika daha pişirebilirsiniz. Fırından aldığımız patatesleri bir kaba alıp baharatlarla iyice karıştırıyoruz. Çıtır çıtır patatesimiz servise hazır. Tarifimizi beğendiyseniz bizi desteklemek için beğenmeyi ve yeni tariflerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, şimdiden afiyet olsun.